Makedonya'nın başkenti Üsküp'teki en büyük Osmanlı Camisi Sultan Murat Camii, TİKA'nın başlattığı restorasyonla ihtişamlı günlerine dönüyor. Restorasyon çalışmasıyla Balkanlardaki Osmanlı mimarisinin önemli izlerinden biri olan Sultan Murat Camii'nin Saat Kulesi de yenileniyor.
Sultan Murat Camii'dir ama halk arasında da eski kayıtlarda da Saat Camii olarak da geçmektedir.
Üsküp'e hakim bir tepe Sultan Murat Camii. Saat Kulesi ile birlikte şehrin en önemli simgelerinden. bin dört yüz otuz altı yılında Sultan ikinci Murat tarafından yaptırılan ibadethane, Üsküp'ün en büyük Osmanlı camisi.
Sultan Murat Camii'nin ahşap yapısı olması nedeniyle çok daha fazla açılmalardan dolayı su ve nem sorunları yaşandı bu camide.
bin beş yüz otuz yedideki büyük yangının ardından onarıldı. Son kapsamlı bakımı ise bir asır önce bin dokuz yüz on birde Sultan Reşat döneminde yapıldı. O tarihten sonra kaderine terk edilmiş durumdaydı. Üstüne bir de deprem gördü.
Sultan Murat Camii zamanında duvar bezemeleriyle ünlüydü ancak bin dokuz yüz altmışlarda yaşanan o deprem çok şeyi aldı götürdü. Restorasyonun ardından cami rengarenk süslemelerine yeniden kavuşacak.
Cami ile birlikte külliyesindeki diğer yapılar da onarılacak.
Saat Kule'nin restorasyonu, caminin kendisi, etrafında bulunan türbeleri ve içerisinde bulunan hazirelerin de ayağa kaldırılması bu restorasyon çalışmalarının içerisinde olacak çevre düzenlemesiyle birlikte.
Çalışmaların tamamlanmasının ardından eserin iki bin on sekiz yılında yeniden ibadete açılması planlanıyor.
Bu haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki bültenimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.